Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni MyClub parası çekilişimiz başladı. İki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimize farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktikli ikon top açılım videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden bildiğiniz üzere Perşembe ve her Perşembe günü ikonlar geliyor. Eskiden Player of the Week, yani haftanın takımı, Club Selection, yani arkadaşlar öne çıkan oyuncular da gelirdi ama Konami'nin bir diğer bildirimine kadar gelmeyecek. Hayırlısı olsun diyelim. Player of the Week'ler dediğim gibi arkadaşlar Konami'nin bir diğer bildirimine kadar gelmeyecek, yani haftanın takımları. Ama ikonlar arkadaşlar devam ediyor. Konami bildiğiniz üzere ikonlara yeni bir kampanya başlattı. Bedavadan bir tane top açma hakkı verecekmiş bundan sonraki haftalarda arkadaşlar. Onunla alakalı da detaylı bir bilgilendirme videosu gelebilir arkadaşlar. Pusuda kalın derim. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere Roma takımı geldi ve BATİSTUTA olsun, Cafu olsun, Aldair olsun arkadaşlar efsane isimler var. İnşallah arkadaşlar hepsini buluruz ve hedefimiz bugün arkadaşlar BATİSTUTA ve Cafu için olacak. Tabii ki de Aldair'i de arkadaşlar istiyoruz. İnşallah üçünü de buluruz. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce de şu duyurumuzu yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Yani 3 kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizler için ihtimal o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen taktiklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. 3 efsane ismi BATİSTUTA arkadaşlar ilk seviyesi 92 derecesinde. Cafu'nunki 91. Zaten oyuncuları göstertiyor. Bu arada arkadaşlar bu top açılımlarını dediğim gibi ben yapmıyorum. Bu top açılımlarını arkadaşlar yabancılardan alıyorum. Onlar arkadaşlar sızıntılarını harika bir şekilde yaptıkları için ben de bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu taktiklerle bildiğiniz üzere yani diyebilirim ki neredeyse herkes buluyor. Yani bir de arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Ben bir taktik üzerinde takılı kalmak istemiyorum. Nasıl yani?
Nasıl söyleyeyim, bir kutu top açılımındaki arkadaşlar, yani bir ikon top açılımındaki farklı farklı taktikleri göstertiyorum ki o taktik işe yaramazsa diğer taktik diyebilirim ki %100 işe yarıyor arkadaşlar. Onun için ne kadar farklı taktik bulabilirsem o top açılımı için arkadaşlar hepsini paylaşmak istiyorum. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler için ki böyle efsane taktikli konu top açılımları ve bilgilendirmelerden en kısa sürede haberdar alın derim ve gördüğünüz üzere taktiğimiz işe yaradı. Batistuta'yı bulduk. Tek de arkadaşlar Batistuta'yı bulduk. Helal olsun diyorum. Adamlar bu işi biliyor arkadaşlar. Ben de zaten onlardan iznimi alarak sizlerle paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar MyClub parasında aniden düşme veyahut da aniden yükselme olabilir. O benden kaynaklı, videoları farklı farklı editlediğim için arkadaşlar aniden düşme veyahut da dediğim gibi aniden yükselme olabilir. Şöyle baktığımızda dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu geldi arkadaşlar. Kampanyalar hakkında ve Konami'nin geçmişte yaptığı resmi kampanyalar hakkında. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz ve kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten gördünüz ve ikinci ikonumuzda olduk ve helal olsun. Vallahi arkadaşlar günde iki video atmaya özen göstertiyorum. Şöyle desteklerinizi esirgemeyin derim. Dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak ve videomuza like atarak ve yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirterek bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Batistuta'yı arkadaşlar gördüğünüz üzere bulmuş olduk. İnşallah arkadaşlar Cafu'yu buluruz ve altta da arkadaşlar taktiklerimizi görüyorsunuz. Videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki taktiklerimizi detaylı bir şekilde anlayın. Çünkü ufak bir noktasını bile kaçırtırsanız arkadaşlar taktiklerimiz işe yaramayabilir. Öncelikle onu da söyleyeyim. Her perşembe günü arkadaşlar taktikli konu top açılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. O yüzden abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Pusuda kalabilirsiniz yani. Hemen şöyle baktığımızda da arkadaşlar taktiğimizi görüyorsunuz. Batistuta olsun, Cafu olsun, Aldair olsun, Dzeko olsun, Pellegrini olsun efsane isimleri görüyorsunuz. Hemen şöyle çıkalım. 100 MyClub paramızı harcayalım. İnşallah Cafu'yu buluruz ya. Cafu'yu bulmayı çok istiyorum. Abi. Abi de Cafu olursa var ya. Batistuta'yı zaten bulduk. İnşallah Cafu'dur. Olabilir mi? Cafu'yu daha çok istiyorum Batistuta'dan sonra, ondan sonra. İşte bu be. Arkadaşlar Cafu'yu da bulduk. 91 derecesinde.
Şimdiki hedefimiz 90 derecesinde stoper isim arkadaşlar, el değil. İnşallah onu da buluruz. Bazı videolar arkadaşlar sizler için hızlandırmak istedim. Böyle ufak tefek editlerimizi gerçekleştirdim ama nasıl söyleyeyim, hızlandırılmamış bir şekilde top açılımı olarak istiyorsanız da tabii ki de onu da sizlerle paylaşırım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonrası top açılımlarımız olarak devam edecek. İlk başta arkadaşlar taktiklerimizi göstertiyorum. Ondan sonra da top açılımımızı yapıp videomuzun sonuna geliyorum. 700 MyClub paramız kalmış. Bakalım ikon bulabileceğiz mi? İnşallah buluruz. Şöyle 600 MyClub parası. Hadi be, ver bize bir ikon Konami ya. Şöyle direktmen hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Bu top açılımlarımız direktmen yani taktiksiz, bunları direktmen top açılımı olarak gerçekleştirdik. Şöyle baktığımızda zaten ilk açtığımız top açılımlarında arkadaşlar gördüğünüz üzere taktiklerimiz işe yaradı. Sancho'yu da bulmuş olduk. Şöyle yani siyah topları da buluyoruz. Sizler arkadaşlar bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin. İnanın ben de bu top açılımlarında sizler kadar heyecanlanıyorum. Şöyle arkadaşlar 100 MyClub paramızı ödedik, anlaştık bakalım. Hemen şöyle bir diğer top açılımlarımıza geçelim. Şöyle aynen böyle daha iyi. Aynen. Bir ikonu bulamadık. Diğer tüm ikonları bulduk diyebiliriz. İnşallah arkadaşlar onu da bulup videomuzu sonlandıracağız. Şöyle son 600 MyClub paramız kaldı. 600 MyClub paralık bir top açılımı da gerçekleştirelim. Yani bir 300 falan harcasak, yani 400 hadi <laughs> 500 harcayalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna geliriz. Evet arkadaşlar şöyle görüyorsunuz oyuncuların derecelerini falan göstermiş olduk. Hemen şöyle arkadaşlar ufaktan top açılımlarımıza geçelim o zaman bizler de. Yani derecelerini de sizlerle göstermek istedim. Şöyle Cafu'ya da tıkladık. Aynen 3 kere Cafu'ya tıkladık arkadaşlar. Şöyle 100 MyClub paramızı ödedik. Anlaş dedik. Hadi be, verir misin bir ikonu Konami? Hadi be. Abi bir an ikon geldi zannettim ya. Vallahi cidden. Bu arada arkadaşlar nasıl söyleyeyim, edit sırasında videoyu editlerken ufak tefek donmalar olabilir. Şu an cihazımda bir sıkıntı oldu ve edit programında bir sıkıntı oldu. Onun için hepinizden özür dilerim. Yani sizlerin cihazınızda bir şey yok.
Yani YouTube internetinizde falan bir şey yoktur. Yani yanlış anlaşılmak da istemem. Şöyle arkadaşlar, artık son top açımlarımızda geçelim. Zaten istediklerimizi bulduk. BATİSTUTA diyorduk. Batistuta'mızı bulduk. Ondan sonra arkadaşlar ikon olarak Cafu'yu istiyorduk. Cafu'yu da bulduk. El diğer arkadaşlar yani gelseydi güzel olurdu ama maalesef bulamadık. Ama stoperimiz de zaten var. Santrafor'u da efsane isimlerimizi koyduk arkadaşlar. Hayırlısı olsun, sağlık olsun diyelim. Siyah toplarımızı bulduk. D olsun, efsane isimleri bulduk arkadaşlar. Şöyle kalecimizde David De Gea'yı görüyorsunuz. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Ve videomuza like atarak dediğim gibi bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Ve yorumlar kısmında lütfen arkadaşlar görüşlerinizi ve hangi ikon bulduysanız yorumlar kısmında lütfen yazın. Okul nasıl gidiyor? Hayatınız nasıl gidiyor? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Onları da belirtirseniz bile beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yorumlara hepsini cevap vermeye çalışıyorum. Eğer gözümden kaçırdığım yorumlar varsa arkadaşlar şimdiden özür dilerim. Zaten akşam, yani nasıl söyleyeyim, siz yorumu yaptıktan bir 5 dakika içinde kalp atıyorum ve cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani yorumlara önem veriyorum. O yüzden aklınıza takılan sorularınız olur, oyunla alakalı sorunlarınız olur, yorumlar kısmında lütfen belirtin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız, bay bay.